Geceler uzun, hayallerde sen varsın. Her köşede seni arar, gözlerim hep ağlar. Yalnız kaldığım anlarda yüreğimde sancı, kalbimin derinliklerinde sevdanın izi var. Yalnızlık bana kaldı, gözyaşlarım şahidim. Adını fısıldadım, duy beni sevgilim. Kalbimde bir ateş yanar durur içten içe. Sana beni sev demiştim, neredesin nerede? Sana beni sev demiştim, duyulmaz bir fısıltıydı kalbimin derinliklerinden. Sessiz bir haykırıştım, bir damla yaşla anlattım içimdeki yangını. Sana beni sev demiştim, sevmedin mi? Sana beni sev demiştim, duyulmaz bir fısıltıydı kalbimin derinliklerinden. Sessiz bir haykırıştım, bir damla yaşla anlattım içimdeki yangını. Sana beni sev demiştim, sevmedin mi? Zaman geçti aradan, izlerin hep kaldı. Bir gülüşün yeterdi dünyamı aydınlatmaya. Ama sen bir hayal, bir serap gibi kayıp. Sana beni sev demiştim, kalbim hep ayıp. Her hatırladığımda acılar saplanır. Her resim kaldı geriye, gözyaşımda anılır. Sen yoktun yanımda, uzaklarda bir yerde. Sana beni sev demiştim, dönmedin ki geriye. Sana beni sev demiştim, duyulmaz bir fısıltıydı kalbimin derinliklerinden. Sessiz bir haykırıştım, bir damla yaşla anlattım içimdeki yangını. Sana beni sev demiştim, sevmedin mi? Sana beni sev demiştim, duyulmaz bir fısıltıydı kalbimin derinliklerinden. Sessiz bir haykırıştım, bir damla yaşla anlattım içimdeki yangını. Sana beni sev demiştim, sevmedim mi, sevmedim mi?